Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir günümün kısa özeti değil, vlog, vlog da değil. Arkadaşlar bugün sizlerle sahildeyim. Onunla ne yapıyorum, ne ediyorum diye bir video çekeceğim. Umarım sesim çok geliyordur. Başlayalım. Arkadaşlar çok garip ağaçlar var arkamda. Bakar mısınız? Şu ne? Böyle bir ağaçlar var. Arkadaşlar şu an bir parktayız. Sahilde parktayız. İki tane park yan yana. Ee, çok kötü gözüküyorum şu an, şöyle gideyim. Onu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar kısacık bir bilgi paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza, yani şöyle söyleyeyim. Kanalımızı biz iki arkadaş olarak açtık. Bunu defalarca söyleyeceğim. Ben ve arkadaşım Tuna. Lütfen abone olun. Aslında bunu videonun sonunda da söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an annemle babam bizim karşımızda oturuyor. Hatta onların yanına gideceğim. Şu an yer çok kötü ıslak. Görünmüyor ama acayip kötü bir şekilde ıslak yer. Zor gidiyorum. Bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi şu şekilde park. Telefonla çekiyorum videoyu. Böyle işte mini bir park. Arkadaşlar annemle babam buradalar. Çıkmıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Babam, annem, baba.
Ben
Ya ben gerçi sadece gözlük gözüktü ama olsun.
Gönül.
<laughs> Ağzı babamın sadece gözü gözüktü. Neyse arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hmm, ne söyleyecektim dur. Ha, arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki artık ilkbahara girmek üzereyiz. Hani böyle ilkbahara girmemize çok az kaldı. Şubat ayındayız. Mart olacak diğer ayımız. O yüzden aslında bu bir gün videosu değil, birazcık bilgilendirme videosu. Ee, neyse devam edeyim. Ee, biliyorsunuz ki ilkbahara gireceğiz ve ilkbaharda biz sizlere daha çok videolar çekeceğim. Çünkü neden diyeceksiniz? Kışın dışarıya çıkmıyoruz ve evde de artık çekecek bir şey ben bulamıyorum. Çünkü hep aynı videolarda olmaz. O yüzden ilkbahar ve yazın gelmesinden <laughs> dolayı çok mutluyum. Ayrıca arkadaşlar ben size şunu sorayım. Yaz tatilinde de bir neredeyse bir günden sonra zaten tatile gideceğiz. O günü size baştan sona neredeyse çekeceğim arkadaşlar. Bunu buradan size bildireyim. Size çok önemli bir